Ya. Aşamadan getirdik. Yani ben bugün Sertaç abiyle şiir nesin ben bilmiyorum.
<laughs> Vefa ile bugün katil kim oynayacağız? Bakalım Vefa başarabilecek mi?
Katil kim?
Ben onu merak ediyorum. Yani dedektif mi olacak, katil mi olacak ya da masum olup saklanacak mı?
Ben derif.
Göreceğiz şimdi nedir.
Dedektif oldum.
Devam et bakayım. Bir kişi daha gelince oyun başlıyor Vefa, tamam mı?
Ben geldi kişi.
Bakalım. Bu arada katil olma şansı yüzde on yedi, dedektiflik yüzde bir Vefa.
Adam bir parkur prosu ya. Adam bir parkur.
Ama burada çok gizli hareket etmen gerekiyor. Tamam bak, bunu sakın kaçırma yani. Bakalım ne olacaksın. Bakalım siz de şimdi aşağıda kardeşim like ve aboneliği patlatmayı unutmayın kardeşim. Vefa ile beraber bu birlikte çektiğimiz videoların devamı için sizlerden like istemeyi devam ediyoruz yani. Hadi başlıyorsun Vefa. Aha, dedektif oldu Vefa. Vefa şimdi çok gizli hareket etmen lazım ve katili yakalaman gerekiyor.
Katil mi?
Sadece katili bulduğunda bu yayını eline alacaksın, tamam mı? Yoksa dedektif olduğunu herkes anlar, katil seni hemen öldürür. Şimdi çok gizli gizli hareket ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bu bunun altınları da toplayabilir. Mesela bak, kimin katil olduğunu iyi takip etmen gerekiyor. Acaba çünkü masumlar var. Eğer masumlardan bir tanesini yayla vurursan oyunu kaybedersin. Burada o yüzden katili tespit etmen gerekiyor. Fakat katil de masumları öldürmeye çalışacak. O yüzden haritada sürekli hareket etmen gerekiyor.
Olabilir mi?
Devam et, devam et. Kim masumları öldürmeye çalışıyorsa o iki tane masumu öldürdü. Üç tane masum öldürdü. Vefa hızlı olman lazım. Katili bul çabuk, koş o taraflara koş.
Nerede?
Koş koş, aynen şu ışıklı yerlere koş koş. Koş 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 koş. Ha, dön dön dön. Katil şuralarda bir yerlerde. Bak şu zıplayıp koş. Aha katil orada. Katil orada. Koş koş koş. Koş hemen. Koş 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 koş. Dön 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 dön. Dön, katil şurada bir yerde. Demin gördüm, elinde bir şey vardı.
Gördüm gördüm arkamda arkamda arkamda.
Senin arkanda mı?
Evet.
Dön o zaman, dön. Niye kaçıyorsun?
Hadi bu.
Vallahi şu an beş tane masum kaldı. Adam çok hızlı hareket ediyor.
Şu şu.
Yok, onun elinde altın var.
Benim de aklım var.
Katili gördüğün zaman hemen yayını çekeceksin ve e, katili oklayacaksın, tamam mı? Böylelikle masumları kurtarmış olacaksın. Şimdi etrafına iyi bak. Bunlardan bir tanesi mutlaka katil. Aha aha. Aha, o deminki katildi işte. Niye kaçtın? Katili indirmen gerekiyordu. Haydi bir de.
İndireceğim.
Aha katil şu. Aha şu. Şu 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 şu. Git onu hemen yayla. Baba baba öbürüne gidiyor, öbürüne gidiyor. Vur. Ah olmadı. Dur, yay geliyor.
Hayır.
Son iki saniye. bir sıfır geldi. Bak katil bu. Sana doğru geliyor. Dikkat et. Gene vuramadın.
Hayır.
Aha sana doğru geliyor. Eyvah. Kaybettim. Çabuk dön dön dön. Okla onu.
Hayır.
Vuramadın gene. Vefa geldi be.
Ama bence iyiydin. Çünkü orada mesela yayın... Hayır hayır pes etmek yok Vefa. Biz burada video çekip eğlencesini oynuyoruz. Hadi şimdi bir daha oynayalım bu oyunu. Dur, nereden çıkıyoruz? He, müsait bir arenaya katıl. Şimdi sekiz oyuncu bekliyoruz başlamak için.
Katil keşke ben olsam.
Ama şimdi katil de olabilirsin. Şimdi burada şöyle bir şey var Vefa. Katil e, masumları sürekli yakalamaya çalışıyor elindeki kılıcıyla, tamam mı? Sen de hayır, e, kimin elinde kılıç görürsen o katil.
Hep hep kılıcımı alacağım.
İşte ondan kaçacaksın. Ama dedektif sen de onu yakalamaya çalışacaksın. Anladın mı? O yüzden işte oyunu çok iyi takip etmen lazım ve hep hareket etmen lazım.
O tek o, o tekte vurup öldürüyor mu?
Tabii tek atıyor. Ama sen de tek atıyorsun dedektif olursan. Mesela sen yayınla ona bir kere vursaydın yeniyordun zaten.
Çok yaklaşmıştım ama.
Evet ya, çok yaklaşmıştı. Ama oyunun zaten eğlenceli tarafı bu. Yani oyunda böyle ha yakaladım ha yakalandım falan derken böyle çok eğleniyorsun ve çok eğlenceli bir oyun oldu.
Ay yakalandım.
Hadi şimdi son iki kişi, iki kişi de geldiği zaman başlıyoruz.
Ay katil ya. Sinirlendim.
Şimdi muhtemelen dedektif olamayacaksın.
Tam zamanı. Niye?
Çünkü bir kez dedektif oldun. Şu anda ya katil olursun ya da şey, masum. Masum olursan Vefa çok gizli ve saklanarak hareket etmen lazım. Tamam mı?
Keşke masum.
Ve e, masumken sürekli altın toplaman gerekiyor. Altınları biriktirdiğin zaman sen de yay alıp katili vurabiliyorsun. Tamam mı? Şimdi a yüzde iki katil olma şansın var.
Yani
yüzde bir dedektif, muhtemelen masum olacaksın Vefa. Evet, masumsun, hayatta kalmaya çalışıyorsun. Başla.
hayır ya.
O yüzden katilden olabildiğince uzak dur. Fakat katilin kim olduğunu da bilmiyoruz şu anda. Bunlardan herhangi birisi katil olabilir.
Çünkü seni döveceğim.
Katilin elinde bıçak var, dikkat et. Haritayı gezmeye çalış. Hatta gidip bir yerlerde saklanabilirsin bu arada. Kişilerden uzak durmaya çalış. Çünkü kimin katil olduğunu ya da dedektif olduğunu şu anda bilmiyoruz.
Heh, buldum. Saklanayım mı şurada?
Orada gözükürsün, gözükürsün.
Böyle.
Gözükürsün. O kadar yatamazsın yere.
Peki.
Şimdi başka bir yerler bulman lazım.
Allah Allah.
Ama dikkat et. Bak katil mesela bu, bunlardan birisi olabilir Vefa. Buradan çık. Burası ana yer. Burada seni hemen bulur. Bak bu dedektif. Bunun elinde yay var. Mesela bunun etrafında durabilirsin dedektifin. Çünkü o seni korur. Yani onun görevi seni korumak. Aa, sana vurdu.
Masum. O katil.
Hayır, o seni şey zannetti. Katil zannetti seni.
Ben Sertaç abiyim. Ben katil olur muyum?
<laughs> Ama oyunda seni öyle zannetti. Evet, o yüzden oyun bitti. Tamam, şimdi tekrar giriyoruz.
Kötü o. Aa!
Masumsun, hayatta kalmaya çalışıyorsun. Hadi.
Ya.
Hadi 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 hızlı.
Masum olmaktan dev nefret ediyorum.
Ama masum olmak çok eğlenceli.
Niye?
Dedektifin yayı mı düştü? Bak ortalarda gezme Vefa. Kenarlara kenarlara git, bir yerlere çık. Heh.
Bir tane aldım.
Tamam, on tane galiba altın toplarsan senin de yayın oluyor ve sen de katili vurabiliyorsun. Bak şurada da bir altın var, git onu al.
Hayır alma onu.
Bak o gidiyor onu almaya. Şimdi herkes ha almadı. Koş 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 onu al hemen. Çabuk çabuk atla.
Güzel. Aldın mı?
Ben kaçmam lazım.
Tamam. Şimdi Vefa bir yerde saklansan daha iyi olur ama ışığın olmadığı bir yerlerde saklanırsan daha iyi. Şu an çünkü katil masumları avlamaya başladı. Tek tek masumları yakalıyor şu anda.
Aa, korktum ya.
<laughs>
Ne kadar korkunç bir oyunmuş.
Aşağı. Ne yaptın ha? İyi, canın gitmedi. Bu arada burası baya büyük bir alanmış. Bu arada dedektifin yayı düştü. Gidip eğer dedektifin yayını alırsan dedektif sen oluyorsun.
Nerede dedektifsin?
Tamam, yayı birisi aldı. Şu anda birisi dedektif ve üç tane masum kaldı. Bir tanesi sensin Vefa. Yani şu ana kadar çok iyi saklandın. Fakat daha iyi saklanman gerekiyor. Yani şu anda hareket etmezsen daha iyi olur bence. Yani bir yerlerde sabit dur. Çünkü o dedektif katili yakalayabilirse oyunu kazanacaksınız.
İnşallah kaşınır. Ben de para arayayım. Ha.
Aynen, sen de para topla. Mesela dört tane oldu şu anda. Eğer bunu ona çıkartabilirsen Vefa, senin de yayın olacak. Böylelikle katili çok daha iyi yakalayabilirsiniz. Çok daha hızlı. Evet, bu arada diğer masumlar da iyi saklanmış. Katil çünkü onları da henüz yakalayamadı. Evet, bir tane daha var burada. Güzel. altı tane oldu. Son dört tane altının var.
Çok iyi. Çok güzel oynuyorum.
He, süper oynuyorsun. Ekran biraz karanlık gibi. Şu ışıklı yere bir git bakalım şimdi neler oluyor. Son iki tane masum kaldı Vefa. Seninle beraber birisi kaldı. Birisi senin üstüne doğru geliyor. Dikkat et. Ondan uzak. Aa, katilmiş. Elinde altınla gelip bizi kandırdı, değil mi? Onu sen masum zannettin.
Ama kaçtım.
Kaçtın. Evet. Ama biz masumlar kazanmışız oyunu bak.
Niye?
Güzel. Çünkü dedektif son anda katili indirmiş. Evet, biz kazandık. Haha. Her zaman yani böyle kötüler kazanmış gibi gözükse de kardeşim, iyiler işin sonunda her zaman kazanan oluyor. Kötüler sadece öyle kısa bir süreliğine öyle oluyor yani.
Kazandık, kazandık, yendik, bitirdik. Akşama dolmayı yedirdik, yendik, bitirdik. Akşama dolmayı yedirdik, yendik.
Peki Vefa, sana bir soru sorayım. Mesela sen şimdi marketten bir şeyler alırken İsrail malı diye bakıyor musun?
Tamam. Bakıyorum.
Neden bakıyorsun?
Bakıyorum.
Mesela İsrail malı alınca ne olacak ki?
İsrail mallarına para veriyorlar. Sonra İsrail malları da İsrail mallarına İsrail mallarına para veriliyor. Sonra da İsrailler gidip bomba alıyor. Bombalarla Filistin'e bombalıyorlar.
Evet. O yüzden biz mesela canımız çok çekse de İsrail malı almıyoruz, değil mi?
Ve dört çok canım çekiyor benim.
Evet. Mesela Vefa Doritos'u çok seviyordu eskiden ama artık yiyor musun? Hayır. Neden yemiyorsun?
Artık sev artık ben cips sevmiyorum sağlıklı olsa bile.
Evet. Gerçi sağlıklı da değil zaten, değil mi Vefa?
Ya sağlıklı Allah Allah yedirse bile yemem.
<laughs> Niye?
Çünkü çünkü sevmiyorum.
Ama Allah bize zaten sağlıksız şeyler ye demez. Allah bize zaten hep diyor ki hep sağlıklı ve güzel şeyler yiyin diyor. Helal şeyler yiyin diyor. O yüzden biz de marketlerden artık mesela ben kolayı çok seviyordum değil mi Vefa eskiden?
Ben de sevmiyorum.
Ama ben artık hiç kola içiyor muyum? İçmiyorum. Çünkü bıraktık. İsrail malı olduğu için içmiyoruz.
Size bilmece, baba sana bilmece sorayım mı?
Sor.
Çarşı aldım bir tane, eve geldim bir tane.
Ama bunu hep soruyorsun. Bunu biliyorum ya. Nar.
Peki. Zil çalar ama uyanmam.
He.
Çok ses çıkarır ama bir anda uyanırım. Şey.
Ney?
Söyleyeyim mi? Çok kolay.
Söyle. Söyle.
Saat. Ay şey, şey, şey de unuttum.
<laughs> Güzel. <laughs> Tamam, güzelmiş. Peki hadi videomuzu kapatalım.
Saat.
Hadi izlediğiniz için teşekkür ederim kardeşim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.